Türkiye günlerdir Türk Hava Yolları'nın reklam filmini konuşuyor. Doğallıkları ve yetenekleriyle izleyen herkesi etkileyen filmin küçük yıldızları yaşadıkları köyde kameraların karşısındaydı.
Türkiye günlerdir Türk Hava Yolları'nın reklam filmini ve o filmde rol alan 4 çocuğu konuşuyor. Oyunculuk yetenekleriyle izleyen herkesi büyüleyen çocuklar bu kez köylerinde kameraların karşısındaydı.
Fotoğrafımızı çektiler. Ondan sonra diğer arkadaşlarına götürdüler ve bizi beğendiler, filme kattılar.
Peki sen televizyonda, reklamlarda kendini gördüğün zaman ne hissettin?
İyi hissettim. Kendim güzel oynadığımı hissettim. Arkadaşlarım da güzel oynadı.
Ben oyuncu olabilirim diyor musun yani?
Olabilirim.
Elvan Büyükkursak, Oğuzhan Yavuz, Nihat Küçükkursak ve Kerim Ardıç ilkokul öğrencisi. Sanıldığı gibi hikayenin geçtiği Iğdır'da değil, Antalya'nın İmecek köyünde yaşıyorlar.
Üşümüştük, soğuktu hava. Hep kuleye inip çıkmıştım, uçağı göstermiştim.
Sen ileride ne olmak istiyorsun?
Pilot.
Küçük yıldızlar ailelerinin gurur kaynağı oldu.
Kerim oynadı, evet, televizyonda seyret, çok gururluyuz.
Oyuncu havasıyla dolaşıyor mu? Böyle ben artık starım diyor mu?
Tabii oluyor, olmuyor mu? Oluyor tabii haliyle.
Diyorsunuz.
Okusa daha iyi olur.
Okusa daha iyi olur. Peki yurt dışından teklifler geliyormuş. Yurt dışına götürmeyi
Öyleymiş ama babası bilir, ben bilmem.
Çekimler sırasında ilk kez uçağa binen küçük oyuncular en çok bu anın heyecanını yaşıyor. 4 küçük yıldıza teklifler yağıyor. Onlar da yeni projelerde olmak için can atıyor.